Değerli Anlık Haber takipçileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kral Selman'dan İzmir talimatı geldi. Suudi Arabistan Kral Selman bin Abdülaziz'in talimatıyla İzmir'deki depremden etkilenenlere tıbbi ve insani yardım gönderecek. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ege Denizi'nde meydana gelen ve İzmir'de ağır maddi hasara yol açan depremin ardından Kral Selman bin Abdülaziz, Türkiye'deki depremde etkilenen kardeşlerimize acil tıbbi, insani ve barınma yardımı göndermek için Yardım ve İnsani Çalışmalar Merkezi'ne talimat verildi denildi. Açıklamada ayrıca Kral Selman bu yardımla kardeş Türk halkının yanında olmayı, can ve mal kaybına neden olan depremin etkilerini hafifletmeyi amaçlamaktadır ifadeleri kullanıldı.